Geldiniz. Bugün eee, hepimizin aklını kurcalayan o büyük sorulardan birine, yani evrende yalnız mıyız sorusuna biraz farklı bir açıdan yaklaşacağız. Konumuz Frank Drake'in bin dokuz yüz altmış birde ortaya attığı ve galaksimizdeki akıllı uygarlıkların sayısını tahmin etmeye çalışan o meşhur Drake denklemi.
Evet, bugün asıl tartışacağımız konu aslında şu. Bu denklem, yani içindeki onca bilinmezlik, onca varsayımla birlikte e, bize dünya dışı zeki yaşam arayışında gerçekten hani somut bir yol gösterebilir mi? Yoksa değişkenler o kadar spekülatif ki bilimsel bir araç olmaktan çok biraz fantazi mi kalıyor?
Aynen öyle. Bu tartışmayı da Drake denkleminin kendisini ve onu oluşturan faktörleri ele alan kaynak metinler üzerinden yürüteceğiz. Ben e, denklemin bu devasa soruyu anlamlandırma çabamızda, yani o karmaşıklığı çözmeye çalışırken değerli bir yapı ve düşünce aracı sunduğunu savunacağım.
Ben de tam tersi bir noktadan yaklaşacağım. Yani denklemin özellikle bazı kritik, e, ölçülmesi zor parçalarındaki belirsizlikler yüzünden bize böyle elle tutulur, güvenilir bir cevap vermekten oldukça uzak olduğunu, e, daha çok spekülatif bir alanda kaldığını anlatmaya çalışacağım.
Pekala. O zaman müsaadenizle başlayayım. Şimdi, Drake denklemi dediğimiz şey temelde basit bir çarpma işlemi gibi görünüyor. N eşittir R yıldız çarpı F P çarpı N E çarpı F L çarpı F I çarpı F C çarpı L. Buradaki N, Samanyolu'nda şu anda iletişim kurma potansiyeline sahip olabilecek medeniyetlerin tahmini sayısı. Denklem bunu bulmak için de yedi tane önemli faktörü e, hesaba katıyor. Şöyle kısaca bir hatırlatalım. R yıldız, galaksimizde her yıl ortalama kaç tane yeni yıldızın doğduğu. F P, bu yıldızların ne kadarının etrafında gezegen sistemleri olduğu. N E, bu sistemlerde yaşama elverişli, yani Goldilocks bölgesi dediğimiz yerde kaç gezegen bulunduğu. Sonra işler biraz daha, nasıl desem, biyolojiye kayıyor. F, bu uygun gezegenlerin ne kadarında gerçekten yaşamın filizlendiği. F, yaşamın başladığı yerlerde ne sıklıkla zeki yaşama doğru evrildiği. F C, bu zeki varlıkların bizim algılayabileceğimiz türden, mesela radyo dalgaları gibi, iletişim teknolojileri geliştirme oranı. Ve son olarak L, e, böyle bir uygarlığın ortalama ne kadar süre boyunca bu tür sinyalleri uzaya yaymaya devam ettiği.
Şimdi evet, kabul ediyorum. Bu faktörlerin bazıları hakkında, özellikle denklemin sonlarına doğru olanlar hakkında çok çok az şey biliyoruz. Ama benim vurgulamak istediğim nokta şu. Denklem bu muazzam soruyu, yani bu bilinmezlik okyanusunu bile mantıklı adımlara bölüyor. Bize neyi bilmiyoruz sorusunu bile daha sistematik bir şekilde sorma imkanı veriyor. Hangi faktörün sonucunu nasıl etkilediğini görmemizi sağlıyor, değil mi? Bu yapı bilimsel merakı kamçılıyor, araştırmacılara bakın işte bu alanlarda daha çok veri toplamamız lazım dememizi sağlıyor. Yani belirsizlikler olsa bile denklemin kendisi bir düşünce haritası olarak, bir çerçeve olarak bence çok değerli.
Hmm. Denklemin bu yedi adımlık yapısının sorunu parçalara ayırmadaki o kavramsal zarafetini kesinlikle kabul ediyorum. Yani ilk bakışta gerçekten de mantıklı sıralı bir akış sunuyor. Ancak benim asıl takıldığım nokta tam da bu parçaların kendisi, yani o faktörler. Özellikle denklemin ikinci yarısına baktığımızda, yani yaşamın nasıl başladığı flı, zekanın ne kadar yaygın olduğu veya bir zorunluluk mu olduğu fi, teknoloji geliştirmenin evrensel bir eğilim olup olmadığı F C ve tabii ki en kritiklerden biri bir medeniyetin ortalama ömrü L gibi faktörlere geldiğimizde işler tamamen değişiyor. Bu konularda elimizde yani gerçekten neredeyse hiç sağlam gözlemsel veri yok. Sıfır diyebiliriz hatta. Dolayısıyla bu faktörlere vereceğimiz değerler bilimsel gözlemlerden çok kişisel tahminlere, e, iyimserliğe veya kötümserliğe, hatta belki de biraz inançlara dayanıyor. İyimser misiniz? O zaman bu faktörlere yüksek değerler atarsınız. Kötümser misiniz? O zaman sıfıra yakın değerler verirsiniz. Kaynak metinlerinde işaret ettiği gibi bu belirsizlikler o kadar devasa ki sonuçta bulunan n sayısı için yapılan tahminler, evrende yapayalnızız anlamına gelen belki birden, e, galaksinin akıllı medeniyetlerle kaynadığını söyleyen milyonlara, hatta daha fazlasına kadar inanılmaz geniş bir yelpazede değişebiliyor. İşte benim temel itirazım burada başlıyor. Bu aşırı, bu kontrol edilemeyen belirsizlik, Drake denklemini matematiksel bir kesinlik algısı yaratan ama aslında sağlam nicel bir sonuç üretemeyen bir araca dönüştürüyor. Daha çok bir düşünce deneyi gibi, felsefi bir sorgulama çerçevesi gibi kalıyor, pratik anlamda bir öngörü yapma gücü bence oldukça kısıtlı. Yanıltıcı bile olabilir.
Bu belirsizliklerin büyüklüğünü elbette göz ardı ediyor değilim. Yani bu çok açık. Ancak tam da bu belirsizlikleri tanımlaması bile denklemin bir gücü bence. Sadece bildiklerimizi değil, bilmediklerimizi de net bir şekilde masaya koyuyor ve aralarındaki o mantıksal bağlantıyı gösteriyor.
Düşünsenize, her bir faktör aslında kendi başına devasa bir bilimsel veya felsefi araştırma alanı demek. Mesela ne? Yani yaşama elverişli gezegen sayısı, bu doğrudan öte gezegen bilimiyle, astrobiyolojiyle ilgili. Ve bakın, Kepler, TESS gibi teleskoplar sayesinde R, yıldız oluşum hızı veya F P, gezegen sahibi yıldız oranı gibi ilk daha astronomik faktörlerde son yıllarda epey bir yol kat ettik, değil mi?
Evet, o konuda haklısınız.
Hatta ne için bile, yani yaşanabilir bölgedeki gezegen sayısı için bile tahminlerimiz giderek daha iyi, daha veriye dayalı hale geliyor. İşte denklem tam da bu tür gözlemsel çalışmaları teşvik etti. Hangi parametrelere odaklanmamız gerektiğini, hangi verilerin kritik olduğunu gösterdi. Yani denklemin bazı kısımlarındaki belirsizlikler zamanla teknoloji ilerledikçe, gözlemler arttıkça azalabilir. Ve bu süreç bile denklemin bir yol gösterici, bir motivasyon kaynağı olduğunu kanıtlıyor bence.
Gözlemsel verilerimizin arttığı ve daha sağlam tahminler yapabildiğimiz konusunda size katılıyorum, evet. Ama iş biyolojiye, yani F L, yaşamın o ilk kıvılcımı, kökeni meselesi ve F, yani basit yaşamdan bizim anladığımız türde zekanın evrimi ve özellikle de işin içine insan faktörü girdiğinde, yani sosyolojiye ya da teknolojiye, F C, iletişim kurma yeteneği ve isteği ve en belirsizi L, yani bir medeniyetin kendi kendini yok etmeden veya başka sebeplerle sessizleşmeden önceki ömrü gelince durum tamamen farklılaşıyor. Bu alanlarda elimizdeki tek örnek ne? Dünya ve biz. Başka bir yerde yaşamın nasıl başlayabileceği, ne tür yollar izleyebileceği, zekanın ne sıklıkla ortaya çıkacağı, teknoloji geliştirmenin evrensel bir sonuç olup olmadığı ya da bir medeniyetin, mesela nükleer savaş, iklim değişikliği gibi tehditler karşısında ne kadar süre var olabileceği gibi konularda karşılaştırma yapabileceğimiz başka hiçbir veri noktası yok. Bu yüzden bu faktörlere atanan değerler bilimsel çıkarımdan çok kaçınılmaz olarak kişisel dünya görüşüne, felsefi eğilimlere dayanıyor. İyimser biri F ve F için yüksek değerler verebilir, yaşam ve zeka evrenin bir zorunluluğudur diyebilir. Daha kuşkucu biri biz belki de inanılmaz bir tesadüfün ürünüyüz deyip sıfıra çok yakın değerler verebilir. L faktörü, yani medeniyet ömrü için tahminlerse birkaç yüzyıldan başlayıp neredeyse sonsuzluğa, yani medeniyetin kendini sürdürebildiği bir geleceğe kadar uzanabiliyor. Hal böyle olunca denklemin sonucu olan o n sayısı, formülü kullanan kişinin hayata, teknolojiye, geleceğe bakış açısının bir yansıması haline gelmiyor mu sizce de? Bu ne kadar bilimsel bir tahmin olabilir ki?
Bu faktörlerin, özellikle biyolojik ve sosyolojik olanların zorluğu ve spekülatif yanı ortada, evet, bunu inkar edemeyiz. Ama bu durum denklemi tamamen işe yaramaz kılıyor mu?
Ben bundan o kadar emin değilim. Hatta tam tersi, bu en zor, en temel soruları net bir şekilde formüle etmesi bile başlı başına bir değer taşıyor. Örneğin L faktörü, yani bir medeniyetin iletişim kurabildiği ortalama süre. Bu sadece astrofizik veya biyolojiyle ilgili bir soru değil ki. Bu doğrudan bizim türünüzün, yani insanlığın geleceğiyle de ilgili varoluşsal bir soru. Teknolojik bir toplumun uzun ömürlü olup olamayacağı sorusu, kendi medeniyetimizin sürdürülebilirliği açısından da kritik değil mi? İşte denklem bu tür derin ve bazen rahatsız edici soruları bile bilimsel bir tartışma çerçevesine oturtmamıza, sistematik düşünmemize yardımcı oluyor. Ayrıca bu devasa belirsizlikler bize hangi alanlara daha fazla bilimsel kaynak ayırmamız gerektiğini, hangi araştırmalara öncelik vermemiz gerektiğini de fısıldıyor adeta. Belki de yaşamın kökenini veya zekanın evriminin koşullarını anlamak için astrobiyolojiye, köken araştırmalarına daha fazla yatırım yapmalıyız. Denklem bu ihtiyacı, bu bilgi boşluklarını görünür kılıyor.
Bu derin soruları sorduğu doğru, katılıyorum. Yani felsefi açıdan değeri tartışılmaz. Ancak bu durum bizi doğrudan e, Fermi paradoksuna getiriyor, değil mi? Eğer denklem çok da abartılı olmayan, hani makul sayılabilecek iyimser varsayımlarla bile galaksimizde hatırı sayılır sayıda, yani birden çok, belki yüzlerce, binlerce iletişim kurabilecek medeniyet ne öngörüyorsa, o zaman Enrico Fermi'nin o meşhur sorusu çok daha güçlü bir şekilde yankılanıyor. Peki herkes nerede? Yani neden bunca yıldır evreni dinlememize rağmen SETI projeleri gibi çabalarla zeki yaşama dair somut, ikna edici, tartışmasız hiçbir kanıt bulamadık? İşte bu çelişki, yani denklemin potansiyel olarak yüksek çıkan n değeriyle gözlemlerimizin ısrarla sıfır çekmesi bence denklemin kendisinde veya en azından içindeki varsayımlardan birinde, belki de birkaçında ciddi bir sorun olabileceğini gösteriyor. Eğer n yüksekse ama biz kimseyi göremiyorsak, duyamıyorsak, o zaman ya denklemdeki bir veya daha fazla faktör, belki de özellikle yaşamın ne kadar nadir olduğu, zekanın ne kadar zor evrildiği, iletişim kurma isteği veya yeteneği veya medeniyetlerin ortalama ömrü L, bizim iyimser tahminlerimizden çok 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 daha küçüktür. Ya da denklemin temel mantığında bizim henüz göremediğimiz, hesaba katmadığımız başka bir faktör, başka bir dinamik var. Kısacası Fermi paradoksu, denklemin iyimser tahminlerinin gerçeklikle pek uyuşmadığını göstererek onun pratik öngörü gücünü, bilimsel sağlamlığını ciddi şekilde sorgulatıyor bence.
İşte ben tam da burada farklı düşünüyorum. Fermi paradoksuyla olan bu gerilim, bu bariz çelişki, bence denklemin bir zayıflığı değil, tam tersine onun ne kadar güçlü bir analitik araç olduğunun, ne kadar kışkırtıcı olduğunun bir kanıtı.
Denklem bize bu paradoksun, bu büyük sessizliğin olası çözümlerini sistematik bir şekilde düşünme, değerlendirme imkanı veriyor. Belki de sorun L faktöründe. Dediğiniz gibi, yani medeniyetler teknolojik olarak iletişim kuracak seviyeye ulaştıktan çok kısa bir süre sonra ya kendilerini yok ediyorlar, nükleer savaş, ekolojik felaket vesaire, ya da belki de iletişimden vazgeçiyorlar, içlerine kapanıyorlar veya bizim algılayamayacağımız bir forma dönüşüyorlar. Bu durumda L faktörü çok küçük olur ve N de buna bağlı olarak dramatik şekilde düşer.
Belki de sorun Foley'dedir. Yani zeki yaşam formları evrilse bile bizim anladığımız veya aradığımız türden, mesela geniş alana yayılan radyo sinyalleri gibi yöntemlerle iletişim kurmuyorlardır. Belki de iletişim kurmak istemiyorlardır. Ya da belki de sorun çok daha temel bir yerde. Yaşamın kendisinin başlaması o kadar nadir bir olay ki ya da basit yaşamdan karmaşık zeki yaşama geçiş o kadar zorlu, o kadar çok tesadüfe bağlı ki biz gerçekten de evrende ya yalnızız ya da son derece nadiriz. İşte denklem bu farklı hipotezleri, bu olası dar boğazları belirli değişkenlere bağlayarak paradoksa mantıklı açıklamalar getirme çabamızda bize bir nevi kontrol paneli, bir düşünce çerçevesi sunuyor. Paradoksun varlığı denklemi çürütmüyor bence, aksine onu daha da anlamlı kılıyor ve üzerine kafa yormaya, bu faktörleri araştırmaya değer kılıyor.
Hmm. Denklemin paradoksu anlamlandırma çabasına bir çerçeve sunduğunu, farklı hipotezleri belirli faktörlere bağladığını kabul edebilirim. Analitik bir araç olarak işlevi olabilir. Ama işin bilimsel kullanışlılık ve daha da önemlisi araştırma stratejisi boyutuna gelince durum biraz daha karışık bence. Evet, denklem dünya dışı zeka arayışı SETI gibi projelere ilham verdi. Bu doğru. Ve özellikle R F P gibi astronomik faktörler üzerine yapılan gözlemleri öte gezegen araştırmalarını motive etti. Bu alanlarda bilgi birikimimiz arttı, bu kesinlikle değerli bir katkı. Fakat tüm odağı denklemin o nihai sonucuna, yani n sayısına çevirmek, yani iletişim kurabileceğimiz medeniyet sayısını tahmin etmeye çalışmak, bizi kaynaklarımızı ve enerjimizi sonucu aşırı derecede belirsiz, hatta belki de bizim ömrümüz içinde veya insanlık tarihi boyunca hiçbir zaman kesin cevabını bulamayacağımız faktörlere F L, F, F C, L gibi harcamaya itmiyor mu? Yani bir nevi enerjimizi boşa harcamıyor muyuz? Acaba bilimsel açıdan daha verimli, daha somut sonuçlar alabileceğimiz bir yol, denklemin daha az spekülatif olan ilk kısımlarına, yani astronomik faktörlere daha fazla odaklanmak ya da belki de tamamen farklı yöntemlere, farklı arayışlara yönelmek olabilir mi? Örneğin, öte gezegen atmosferlerinde doğrudan yaşamın kimyasal izlerini, yani biyolojik imzaları aramak ya da belki devasa yapay yapılar gibi teknolojik imzaların izlerini sürmek gibi.
Denklemin kendisi, spot ışıklarını en zor, en belirsiz ve çözümü en uzak görünen değişkenlere çevirerek belki de daha somut, daha ulaşılabilir adımlar atabileceğimiz alanlardan dikkatimizi ve kaynaklarımızı dağıtıyor olabilir mi?
Bu bütünsel yaklaşımın bir dezavantaj olduğunu düşünmüyorum ben. Tam tersine bu büyük resmi görme çabası, bu bağlantıları kurma çabası bence çok önemli. Tek tek faktörlere odaklanmak yerine hepsinin birbiriyle nasıl ilişkili olduğunu, bir faktördeki değişikliğin diğerlerini nasıl etkilediğini anlamak gerekiyor. Örneğin yaşama elverişli bir sürü gezegen bulsak bile, yani ne yüksek olsa bile, bu gezegenlerde yaşamın ne sıklıkla başladığını F veya zekanın ne kadar yaygın olduğunu G'yi anlamadan resmin bütünü tamamlanmaz. N hakkında bir şey söyleyemeyiz. Denklem bize astronomi, biyoloji, kimya, sosyoloji, teknoloji gibi çok farklı, birbirinden bağımsız gibi görünen alanların bu nihai soruyu cevaplamak için nasıl bir araya gelmesi gerektiğini, nasıl birlikte çalışmaları gerektiğini gösteriyor. Evet, bazı alanlarda ilerlemek diğerlerinden daha zor ve daha yavaş olabilir, bu doğru. Ama denklem bize sürekli olarak hangi soruların hala cevap beklediğini hatırlatıyor ve bu cevapları arama arzusunu, o temel merakı canlı tutuyor. Farklı disiplinler arasında bir köprü kuruyor adeta, bir diyalog başlatıyor.
Farklı disiplinleri bir araya getirme potansiyeli taşıdığı doğru. Kavramsal olarak güzel ama pratikte bu kadar farklı nitelikteki bazıları doğrudan gözleme dayalı, bazıları ise tamamen varsayımsal, hatta felsefi faktörleri alıp basit bir çarpma işlemine sokmak bence yanıltıcı bir basitlik, yanıltıcı bir kesinlik algısı yaratıyor. Sonuçta ortaya çıkan o en sayısı kaçınılmaz olarak zincirin en zayıf halkasının, yani en belirsiz, en spekülatif olan faktörün doğasını taşıyor. O faktör ne kadar sallantıdaysa sonuç da o kadar sallantıda oluyor. Dolayısıyla denklemin bilimsel bir modelden ziyade belirli varsayımlar altında farklı senaryoları keşfetmemizi sağlayan bir tür ne olurdu eğer aracı, bir simülasyon çerçevesi olduğunu düşünüyorum. Bilimsel ilerlemeyi aktif olarak yönlendirmekten çok mevcut bilgilerimizi ve daha da önemlisi bilgisizliklerimizi organize eden, düşünmemizi sağlayan entelektüel bir egzersiz gibi işlev görüyor daha çok.
Peki, toparlamak gerekirse benim son görüşüm şu: Drake denklemi, içerdiği tüm bilinmezliklere ve bazı parçalarının evet fazlasıyla tahmine dayalı olmasına rağmen, evrendeki yerimizi, yalnız olup olmadığımızı sorgularken bize hala sağlam, mantıklı bir başlangıç noktası sunuyor. O karmaşık ve belki de ilk bakışta ürkütücü olan bu devasa soruyu daha yönetilebilir, daha anlaşılır parçalara ayırarak düşüncemizi yapılandıran, tartışmayı yönlendiren ve araştırmayı teşvik eden değerli bir kavramsal araç olmaya devam ediyor.
En büyük gücü de bence bu yapılandırmada, bu sistematik yaklaşımda yatıyor.
Benim son sözüm ise şöyle olacak. Bu denklem özellikle ölçmesi çok zor, hatta belki de imkansıza yakın olan yaşamın kökeni, fi, zekanın evrimi, fi ve özellikle medeniyetlerin ortalama ömrü, L gibi faktörler yüzünden bize güvenilir, sayısal, hani işte cevap bu diyebileceğimiz bir sonuç verme kapasitesine sahip değil. Ona böyle kesin sonuç veren bir bilimsel formül muamelesi yapmaktansa, insanlığın en derin, en temel sorularından bazılarını sormamızı sağlayan, düşünceyi kışkırtan ve farklı olasılıkları keşfetmemize yarayan güçlü bir düşünce deneyi olarak bakmak daha doğru olur kanısındayım. İçindeki o büyük spekülasyon payını asla unutmamalı ve denklemden çıkan sonuçlara her zaman büyük bir ihtiyatla, eleştirel bir gözle yaklaşmalıyız.
Sanırım en azından şunda hemfikir olabiliriz. Cevapları ne olursa olsun Drake denklemi, evrende zeki yaşam olasılığına dair sorduğumuz en temel, en büyük sorulardan bazılarını formüle etmemize ve bunları bir çerçeveye oturtup üzerine düşünmemize, tartışmamıza yardımcı oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu konuyu böyle farklı açılardan ele almak bile meselenin ne kadar karmaşık, ne kadar çok katmanlı olduğunu ve aslında dürüst olmak gerekirse ne kadar az şey bildiğimizi bir kez daha gözler önüne seriyor. Üzerine düşünülecek, tartışılacak, araştırılacak daha çok şey var. Kaynak materyalde de bu konuda daha derinlemesine incelenecek pek çok nokta mevcut aslında.